Gavs-ı Kasrevi Şeyh Abdülhakim Hazretleri Kaddesallahu sirruhu aleyhi vefat edince menzil tenhalaşmış, gelen giden azalmış. Bu durum Sultan Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri'ni çok üzmüş. Bir gün Muhammed Raşid Hazretleri çok ağlamış ama çok gözyaşı dökmüş, çok dua etmiş. Demiş ya Rabbi bu yolu benimle bitirecek misin? İşte o zamanlarda müthiş bir kıtlık baş göstermiş. Harran Ovası'nda bir damla su yok. Ekinler sıcaktan yanacak o şekilde. Bunun üzerine bir kısım müminler Seyda'yı duymuşlar. Efendim buyurun gelin bir yağmur duası edin. Belki yüzünüz suyu hürmetine Rabbil Alemin bereket ihsan eder diye çok çok rica etmişler. Mübarek önce kabul etmek istememiş ama sonra yalvar yakar olmuşlar. Israrlara dayanamamış, Urfa'ya gitmiş. Tepede bir tarlanın üstünde halkı da toplamışlar. Seyda Hazretleri öncülüğünde dua etmişler. Sonra o gece Urfa'da bir otelde kalmışlar. Seyda Hazretleri gece yatağında yanında hizmet eden Sofi'ye sormuş. Bulut var mı gökyüzünde? Sofi de mübarek üzülmesin diye böyle ufak tefek bir iki görür gibi olmuş. Onu bahane ederek biraz var efendim demiş. Tabi Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri kanmamış. Böyle hüzünlü bir sesle Allahu Teala Hazreti Musa Aleyhisselam'ın bile duasını 40 sene sonra kabul etmiş. Biz kim olak da duamız kabul ola buyurmuş. Neyse sabah Urfa'dan biraz da mahzun çıkarlarken yolda öyle bir gümbürtü, şimşek, yağış, Urfa'dan zor çıkmışlar. O sene öyle bir mahsul olmuş ki emsali görülmemiş. Hele üzerinde dua ettiği o tarlayı adam biçe biçe bitirememiş. Bu durum meşhur olmuş ve bunu duyan Urfalılar büyük bir minnettarlıkla menzile doluşmuş. Ve sonrasında menzil kalabalıklaşmış. Ve Urfalı olan Müslüm Gürses de bu Allah dostunun duasını ve hasıl olan bereketi bestelemiş.
Bahtımız açıldı, suyumuz geldi, toprak bereketli, gök yedi renkli. Keyfi yerinde, sesi ahenkli. Keyfi yerinde, sesi ahenkli. Harran Ovası'nın Sofi ağası, hem ağası kölesi fakir babası.